Hanım abla selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhaba. Ben video çekiyorum biliyorsun. Hani böyle şey ama kameraman arkadaşım gelmedi. Sizin yanınıza gelmek istedim. En sevdiğiniz şarkı.
Niye?
Şey çalıyorum.
Hediye mi edecek?
Çalıyorum da.
Ha.
He.
Belki ben dinlemek istemiyorum.
He, dinlemek istemiyorsun. Ama çok güzel çalıyorum ha. Bir dinle derim sana yani. Vallahi.
Ne kadar güzel olabilir.
Vallahi köyde çalıyorum, beğeniyorlar. He, bizim arabalar falan beğeniyor. Siz de beğenirsiniz diye sizin yanınıza gelmişim ha.
Ben dedim araba tipim mi?
Yok estağfurullah, haşa ya. Ben yani namusuma çok güzel karısın, onun için geldim yanına.
Ben arabalar beğeniyorum.
Yani o yüzden yanlış anlamayın yani.
Ama biz karı demiyoruz ya.
Vallahi ne diyorsunuz siz?
Hanımefendi.
Kitap okuyorsun.
Kadın.
Ne okuyorsun?
Alice Harikalar Diyarında.
He, şimdi sen onu okuyorsun, ne anlıyorsun?
Hayal gücüm gelişiyor.
Hayal gücü o nedir?
Böyle hayal ediyorsun falan yapıyorsun yani.
He. He, Allah.
Ne bileyim, işte birine baktığında ya da bir şeye baktığında ne görüyorsan bir kitap okuduğunda işte bakış açın biraz daha gelişiyor falan.
He. Mesela ben sizi şu an karı olarak görüyorum. Eğer onu okursam ne olarak görüyorum? Yani nasıl anlayamadım ya.
Sen bunu okuyarak değil ama senin kafana vurursan bunu belki bana bir daha karı demezsin.
Vallahi ne, kusura bakmayın hanımefendi, yani bizim orada he, hanımefendi iyidir değil.
Evet.
He.
Sizin orada olsaydık daha öyle diyemezdin herhalde ya.
He. Vallahi.
Yok deme, orada da Beyefendi, hanımefendi normal şeyler.
He, ne hanımefendi diyeyim. Ha. Şimdi hanımefendi şey hanımefendi.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanım.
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 Ha, hanım.
Hanım. Hani hanımına hanım demiyor musun?
Babam karı diyor.
Sen deme.
Lan karı diyor, gel buraya diyor. Babam şey demeyeyim, demeyeyim. He. Şimdi en sevdiğin şarkı vardır. Ben yoksa kendime göre bir şeyler çalayım.
Sen çal ya.
Ben çalayım o zaman.
Ben şimdi garip bir şey isterim senden.
He vallahi ne istersin?
Neşet Ertaş'tan çal.
Neşet Ertaş'tan ne vardı ya?
Sen biliyor musun kesin? Eminsin, biliyorsun değil mi?
Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdim, ahirim sensin. İyidir.
Güzel güzel.
İyidir bak, biliyorum yani, biliyorsun.
Biraz da Aşık Veysel tipi var ha.
Vallahi Aşık Veysel'den çalayım. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Çalmayı bilmiyorsun sen.
Ben çalmayı bilmiyorum. Hanımefendi vallahi ne yalan söyleyeyim, şimdi yeni gelmiş.
Ama hanımefendi.